PİDECİ, KEBAPÇI, GARSON, MARANGOZ, ÇİLİNGİR ve hatta CANKURTARAN. Meclise 40 farklı meslek grubunda sürekli işçi alımı yapacak. İlanda yer alan ilginç meslekler ise dikkat çekti.
Fırsat tanırlarsa düşünürüm. Keşke beni de alsalar.
Yani en az 1 milyon insan başvurur.
Atık toplayıcısı, araç yıkama işçisi, bakıcı anne, ciltçi, çamaşırhane görevlisi, çatı işçisi ve el dekor süslemeci. 40 farklı meslek grubunda sürekli işçi alınacak meclise. Can kurtarandan dönerciye, kebapçıdan çilingire. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni personel istihdamı için düğmeye basıldı. 27 Ekim tarihine kadar başvurular devam edecek. Sonucunda da mecliste 275 yeni personel istihdam edilecek.
Bence ilginç, bayağı ilginç.
Can kurtaran alacakmış meclis.
Ben düşünürdüm, neden olmasın, günümüzde işsizlik çok fazla. Kapımız her şeye açık şu anda.
Can kurtaran meclisin Yalova'daki termal tesisinde görevlendirilecek. Eski bakan Kudbettin Arzu o tesisin havuzunda kalp krizi geçirmiş, hayatını kaybetmişti. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak, KPSS şartı aranmayacak. İşe alınacaklar 18 Aralık'ta kurayla belirlenecek. Hali hazırda mecliste 4D kapsamında yaklaşık 1000 personel çalışıyor. Çıplak maaşlar 30 bin lira bandında. Ancak ek ödemeler ya da fazla mesailerle birlikte personel maaşları 50 bin liraya kadar çıkabiliyor.
Ben düşünürdüm çünkü benim 3 tane çocuğum var. İnanmayacaksın, 93 KPSS'm var. EKPSS'den 93 aldım. Hani %45 engelim var. Ama halen daha bir yere giremedim. Olursa niye düşünmeyeyim yani?
Mecliste çalışan 4D'li personel yılda yaklaşık 2 kez de ikramiye alıyor. İlanda ilginç meslekler dikkat çekerken 75 kişiyle en fazla kadro garsonlar için ayrıldı.
İsterim tabii ki başvurmak ama yani dediğim gibi bizi almazlar. Yani bize gelene kadar üst düzeyde o kadar insan var ki, okumuş insanlar var. Yani bize sıra gelmez.